Rüyada kabak tatlısı görmek kişinin uzun süredir toparlamaya çalıştığı işlerinin yoluna gireceğine işaret eder. Bazılarına göre bu rüya kişinin servet elde edeceğine, maddi açıdan elinin bollaşacağı bir döneme gireceğine, bereketin hanesine hakim olacağına, fakirlikten kurtulacağına, borçlarını kısa zamanda ödeyeceğine, insanların arasında saygın bir kişi olmaya, makama ve mevkiye delalet eder. Rüyada kabak tatlısı yemek. Rüyada kabak tatlısı yemek kişinin hem sosyal hem de çalışma hayatında yaşayacağı ferah bir döneme, açılacak kapılara, kişinin hayatının her alanında sahip olacağı refaha, üzüntü ve kederlerin mutluluğa ve sevince dönüşmesine delalet eder. Bazılarına göre bu rüya şifayı simgeler. Rüya sahibinin ya da sevdiklerinden birinin hastalığının artık sonlanacağına, kişinin şifaya kavuşacağına, rahat bir nefes alacağına delalet eder. Rüyada kabak tatlısı yapmak. Rüyada kabak tatlısı yapmak kişinin iş imkanı sağlayacağı kişilere delalet eder. Rüya sahibinin liderlik özelliklerinin gelişmiş olduğuna, çevresindekilere iş vereceğine, yöneticilik konumuna, insanlara değer veren bir kişiliğe işaret eder. Bazı alimlere göre rüyada kabak tatlısı yapmak kişinin sahip olacağı uzun bir ömre, sağlıklı bir yaşama, rüya sahibinin aile yaşantısındaki huzura ve refaha tabir edilir. Rüyada acı kabak tatlısı görmek. Rüyada acı kabak tatlısı görmek kişinin kazancının haram olduğuna, gayrimeşru işlere işaret eder. Rüyayı gören kimse faydasız ilimler peşinden koştuğuna ya da kendisine yararı olmayacak paralar kazanacağına delalet eder.